Şuna geçelim. Alex, sözü sana vereceğim. Fenerbahçe yıllar önce Sigma Olomouc'tan 7 yemişti. İsmail Kartal o maçta oyuncuydu.
Evet.
Yıllar sonra en büyük mağlubiyetlerden birisi niye İsmail Kartal alıyor? Bu sefer İsmail Kartal hoca. Bu gidişat nereye?
Şimdi bu dediğiniz maç 1992 yılında Fenerbahçe'nin en farklı mağlubiyeti olmuş.
Evet.
Şimdi Ali Koç dönemi bildiğiniz gibi rekorlar dönemi. Yani bu dönemde bütün rekorlar kırıldı. Galatasaray'a kaç yıl sonra kendi evinde maç kaybettin, üst üste şampiyonlukları alamadın. Bütün olumsuz rekorların hepsini bu dönemde biz Ali Koç'la beraber kırdık. Tabii bunun yanına İsmail Kartal'ın da gelişiyle iyice rekorlar artmaya başladı. Ben artmaya da devam edecek diye düşünüyorum. Umudumu kaybetmesem de şampiyonluktan birkaç tane kırılma maçından sonra işte Sivas maçı var arada. Tırnava maçını zaten geçemediği anda bütün ipler kopacak. Ondan sonra Beşiktaş deplasmanı var. Orada artık Fenerbahçe'nin bütün kaderi belli olacak diye düşünüyorum. Şimdi o geceye gelirsek, o gece maç Perşembe günü başladı. Perşembe gününde 3-0'dı. Cuma'ya geçti. Oradaki tabii saat farkından dolayı Perşembeden Cuma'ya takım 6 tane gol yedi. Yani belki bir 10-15 dakika daha uzasa 9 falan olacaktı. Tabii Livakovic'i de unutmamak lazım. Bir 4-5 tane net top çıkarttı. Fenerbahçe'nin ne kadar ezik, ne kadar düşkün, bitkin olduğunu.
Livakovic çok mu iyiydi? Livakovic kötü müydü? İki tartışma var.
Livakovic 6 gol yemesine rağmen bence iyiydi. Çok iyi toplar kurtardı ama maçı tutamadı.
Evet.
Yani o defans hattındaki o problem, orta sahadaki problem, her şeyi geçtim. İsmail diyeceğim. İsmail'in oyuncu tercihlerinden kadro dizilişine kadar yaptığı hatalar bu sonucu etki etti. Şimdi burada hava soğuktu deriz, işte zemin deriz, şu deriz, bu deriz, her şeyi anlayışla karşılayabilirsin. Ama 6-1'in izahı yok. Fenerbahçe gibi bir takım için 6-1'in izahı olamaz. Yani bunun adı rezalet. Başka bir şey değil yani. Rezaletten başka bir şey değil. Yani bu çok büyük bir hezimet.
Hemen şunu soracağım. Hemen Lefter'e döneceğim burada. Lefter, bu ağır mağlubiyet yarın Sivas'ta etkiler mi Fenerbahçe'yi? Sesin kapalı Lefter.
Pardon, özür diliyorum. Tabii ki takımın motivasyonunu sağlaması açısından çok kolay olmayacak. Ciddi bir travma oldu hakikaten. Genç birçok oyuncumuz da var. Ama Sivasspor'u ben Fenerbahçe'nin rahat geçeceğini düşünüyorum. Yani bu noktada Sivasspor çok direnci yüksek olan, çok iyi bir durumda değil. Yani şu mevcut durumu itibarıyla.
Ya Fenerbahçe'nin burada tek artısı kendi evinde oynamış olması. Belki deplasman oynansa gerçekten çok zor geçecek maç.
Tabii şimdi bir de o 6-1'in şöyle bir şeyi de var. Takım şu anda O konferans liginden de kopmuş değil yani. Neticede bir sonraki maçı aldığı zaman yine yoluna devam etme şansı var. Lige ve şampiyonluğa daha bir iştahlı ya da beklentisi içerisinde olan takım ve seyircisi ciddi bir
Konsantre. Konsantre.
Pozitif etkisi mi olacak diyorsun yani bu mağlubiyetin bize?
takıma yarın ekstra bir enerji verip takımı tekrar bir havaya sokacaktır diye düşünüyorum. Ama İsmail Kartal'ın bu mağlubiyetten, bu büyük mağlubiyetten çok ciddi dersler çıkarıp kendisine gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer bunu başaramazsa o yanında gezdirmiş olduğu oğlu, o nedir o çocuğun görevi tam bilemiyorum ama
Emre Kartal. Emre Kartal.
Evet.
hayır herhalde röportör mü?
Yardımcı teknik. Yardımcı teknik direktör.
Oyuncuların şeylerini takip ediyor. Yani her şey problem olabilir. Çünkü Fener gerçekten Fenerbahçe büyük bir camia ve burada Levent Bey başta demişti, futbol gerçekten ciddiye alınması gereken bir oyun yani. Şimdi siz bunda eğer bu tip mağlubiyetleri ya da bu tip hataları küçük görürseniz bedelini de çok ağır bir şekilde ödersiniz.
Ama maç sonu değerlendirmesinde bile çok saçma sapan açıklamalar yaptı. Yani 2-3 cümleyle olayı geçiştirmeye çalıştı ve biz turnuva maçında herkes bize güvensin. İşte biz geçeceğiz.
Şimdi
Ya sen bu güveni oynadığın oyunla vermen gerekiyor. Yani toplam değeri 35 milyon euro olan bir takıma sen 6 tane gol yiyorsun. Senin değerin 200 milyon euro.
Yani şimdi oyuncuların da motivasyonları çok düşüktü Alex.
Uçurum var.
Benim izlediğim maçta yani oyuncular olsa da olur, olmasa da olmaz olur modunda bir oyun ortaya koydular.
Oyunculara motivasyonu verecek yine kendisi ama yani oyuncuyla motivasyonla alakası bir şey yok bence.
Yani hocanın tabii bakın ben bugün Kayserispor Trabzonspor maçında Recep Hoca'nın ne kadar usta bir hoca olduğunu gördüm.
Dizilişle alakalı problem vardı.
Yani oyuncu gerçekten Kayserispor'u bir kolej takımı havasına büründürmüş. Gerek maç içerisindeki şeyler, oyuncuların birbirleriyle olan ilişkileri, maç sonundaki o birbirleriyle olan yakınlıkları, bütün oyuncular Recep Hoca'yla kucaklaşıp şey yaptılar.
şimdi
Recep Hoca çok ciddi bir insan.
Lefter şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yıllardır Fenerbahçe'ye veya Beşiktaş'a veya Galatasaray'a büyük yabancı hocalar geliyor ve hep şu söyleniyor. Deniyor ki yerli hocalar ligimizin dinamiklerini daha iyi biliyor. Yerli hoca olması lazım. Bu yıl bütün büyük takımlarda yerli hoca var ama Fenerbahçe'de bir kırılganlık var şu anda. Sen Recep Hoca'nın başarısından bahsediyorsun. İsmail Kartal da Anadolu'da başarılı olmuş bir hoca kabul ediliyor. İsmail Kartal'ın bu kadar çabuk eleştirilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Yani Recep Hoca'yı ben örnek verirken onu şunun için söyledim. Recep Hoca her ne kadar alaylı da olsa ciddi bir okullu, Boğaziçi mezunudur mesela. Bilmiyorum biliyor muydunuz? Yani çok ciddi dünya ile entegre olabilecek bir altyapısı şeyi olan bir insan. Bizim diğer hocaların birçoğu futbolcu olarak Türkiye'de oynamışlar ama yani bir bizim sınırlarımız dışında çok bir ortaya koyabildikleri ya da takip edebildikleri bir yapı yok yani. İsmail de böyle, Abdullah da öyle, Rıza da öyle. Yani dolayısıyla onların çok ekstra şey katabileceklerini düşünmüyorum ama yarınki maçla alakalı söyleyeceğim benim. Çok rahat bu engeli Fenerbahçe aşacaktır. Ama haftaya ne olur onu bilemiyorum. Yeni bir başkan, yeni bir şeyle Beşiktaş'ın karşısına çıkacak. İsmail'in oradaki bence ki oradaki performansı ilerleyen haftalar için çok daha önem arz edecek diye düşünüyorum.
Deplasman, deplasman yani her şeye rağmen deplasman, Beşiktaş deplasmanı.
Ayrıca tabii ki deplasman, o yüzden özellikle söyledim zaten.
Deplasman çok önemli. Kendi evinde değilsin, deplasmandasın.
Yani 50 bin seyirci Beşiktaşlı önünde oynayacaklar yani.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Tabii Elmander bir rakip olarak değerlendirsin.
Evet.
Sonuçta futbol rakiple güzel.
Şimdi bence Fenerbahçe'nin kadrosu gerçekten çok kaliteli oyuncuları var. Yani çok kaliteli oyunculardan oluşuyor. Ama Fenerbahçe'nin biraz önce dediğiniz gibi en büyük sıkıntılarından biri kırılganlığının yanında. Kırılganlığı zaten var da. Fenerbahçe erken skor alamadığı maçlarda hep sıkıntı çekecek, öyle görünüyor.
Doğru. Doğru.
Çünkü bir yani İsmail Kartal'ın koyduğu farklı bir akıl ya da bir oyun planı yok yani.
Doğru. Yok. İkinci bir oyun yok. İkinci bir şey yok.
Aynen, erken gol bulursa birinci golü ikinci golü erken atarsa maçı koparacak, öyle görünüyor.
Yani
Ama maçı koparamadığı durumlarda hep sıkıntı yaşayacak, öyle görünüyor. Bu bence en önemli çözmesi gereken problemlerden bir tanesi. O kırılganlığını nasıl çözer takım onu bilmiyorum. Bence o biraz kulübün genel havasından kaynaklanıyor. Ve biraz da İsmail Kartal'a olan güvensizlikten. Çünkü İsmail Kartal sene başında geldiğinde yani bilmiyorum ama kimsenin içine %100 sinmemiştir. Hani ya işte tamam doğru adamı aldık şey olarak, teknik direktör olarak dememiştir bence.
evet.
O da bunu kırılganlığı arttırıyor. İsmail Kartal da böyle kendine çok güvenen, bunu işte ya ne bileyim bir şekilde absorbe eden ya da bu şüpheleri bertaraf eden bir fıtrat değil. Yani doğru düzgün konuşmuyor, işte piyasaya çıkmıyor, yaptığı sıra dışı bir şey yok. Öyle olunca da kırılganlık artıyor. Yani insanlar İsmail Kartal'a güvenmiyorlar. İsmail Kartal da güvenmeleri için bir şey yapmıyor. Yani böyle bir arada bir tavşan çıkarması lazım şapkadan, çıkartmıyor.
Evet.
Öyle.
Elmander. Çok
Elmander'in sözlerine devam ettirerek bir iki üç kelime ifade etmek istiyorum.
ilave
Mümkün mü?
şöyle bir toparlama yapalım. Şimdi hafta içi sadece Fenerbahçe oynamadı. Beşiktaş da çok ağır bir mağlubiyet aldı. Adeta 80'li yıllara döndük. Bir gecede 14 gol yedi takımlarımız. İki gecede daha doğrusu. Bu gidişat nereye? Avrupa kupalarında tekrar eskiye mi dönüyoruz? Takımlarımız toparlayamayacak mı? Bizim Avrupa takımlarıyla aramızdaki makas hiç kapanmayacak mı? Bu endişeyi yoğun bir şekilde hissettik. Levent, sen bunu bir toparlar mısın? Beşiktaş nereye gitti? Avrupa'da niye bu kadar başarısız? Böyle bir grupta. Fenerbahçe niye bu kadar ağır mağlubiyet aldı? Avrupa kupaları bize büyük mü geliyor? Yani ne yapmamız lazım? Türk futbol sever 40 yıldır aynı şeyi dinliyor. Nereye gidiyoruz?
Ya Galatasaray'dan başlayalım isterseniz, Avrupa'da mücadeleden.
Galatasaray son maçını alırsa ilk 16'daki şansını devam ettiriyor. Bir. Fenerbahçe şansını devam ettiriyor. İki. Burada en büyük problem Beşiktaş'ta. Beşiktaş havlu atmış durumda. Yenen gollerin fazlalığından ziyade oyundaki kalitesizlik, takımların gösterdiği, daha doğrusu gösteremediği mücadele üzerinde durulmalı. Bu konuda Galatasaray'ın yıllardır Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmesinin getirdiği kısmı da dikkate alırsak mücadelesini her ne kadar şey olsa da mücadelesini alkışlamak lazım. Kaliteli maçlar oynadı, gücünü ortaya koydu. Sonuçları istediği gibi olmayabilir ama bence Galatasaray'ı burada Avrupa'da yeterli görmek durumundayız. Beşiktaş'ın zaten problemleri vardı. Onun üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Havlu atmış durumda. Fener'in ben şu ana kadar İsmail Kartal üzerinden konuşmanın kendimce çok doğru olmadığını düşünüyordum. Yani bundan 3-4 hafta önce İsmail Kartal'ın takıma hiçbir şey kazandırmadığını düşünen birisi olarak söylüyorum bunları. Ama şu son maçta görülen, özellikle Avrupa Kupası'ndaki maçta görülen İsmail Kartal'ın daha önce bu takımın başka bir takıma 7-1 attığını bilmesine rağmen takımını ona göre analiz etmemesi, yani o takımın maçlarını seyretmemesi veya seyrettiyse yani hiç mi ders alınmadı, hiç mi onun üzerinde çalışmaması, takımını ciddi bir şekilde bu maçı hazırlamadığı gözüküyor. O yüzden bu maçın tamamen hani futbolculara da bu söylenebilir. Ama futbolcularda şu yok, bir sisteme inanç yok. Yani bir sistem görmüyorlar ortada. Mesela örnek olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Bayern Münih'i gibi bir takımı düşünün. Ya futbolcular hani 2-0'da geriye düşse, 1-0'da geriye düşse o sisteme inandıkları için yapmaları gereken şeyleri yapıyorlar.
Boz.
Sisteme inançları var. Bir sistem var ortada. Yani futbolcu biliyor ki ben bir sistem üzerine oynuyorum. Bu maça müdahale edecek olan şahıs hocadır. Belli bir yerde müdahale edecek. Ben bana düşeni yapayım. Dolayısıyla bu Fenerbahçe'de gözükmedi yani. Karma karışık bir sistem içerisinde İsmail'in ne yaptığı belli değil, onun ne yaptığı belli değil, nereye gidiyorlar. Ya karma karışık olmuş sistem. Onun için iyi hazırlanamamış bu maça. Yani 6-1 bitmesi de yani dolayısıyla onun telafisi yok ama neticede Fenerbahçe'nin şey düşmesine gerek yok.
Hafife aldı. Bence de, ben de öyle düşündüm. Hafife aldılar yani.
Şansı devam ediyor. Futbol böyle bir şey. Tamam olabilir ama Şansı devam ediyor.
Evet, o dediğiniz çok doğru.
Galatasaray'ın Avrupa'da yine 4-5 yiyip gelip burada maç kazandığı, Türkiye'de maç kazandığı gibi. Şimdi önünde Kayserispor maçı var. Sivasspor maçı var, sorry. Sivasspor maçında da bence Sivasspor her ne kadar geçen hafta 3-3 meselesini çözmüş olsa da ama Fener'in sanki bu maçı alacağı gibi bir his var. Yani devam ettirecektir pozisyonunu.
Yani ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ama gelecek hafta İsmail Kartal için çok daha çetin geçecek gibi gözüküyor. Bence Okan'la aynı. Çokça böyle stajda bahsettiğimiz Adana Demirspor'la oynayacak Galatasaray'da haftaya.
Ya burada Galatasaray Adana Demirspor'la da oynasa şimdi Okan'la şeyi yan yana koymak bence mümkün değil.
Evinde ama.
Okan'ın yaptıkları ortada, adam Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'le oynuyor, Manchester United'la oynuyor, Kopenhag'la oynuyor.
Tabii işte ya.
Ama İsmail sen kimle oynuyorsun? Yani 3. sınıf, 4. sınıf, 5. takımlarla oynuyorsun. Yani burada aldığın sonuç da bu. Şimdi İsmail Kartal'ın en büyük yanlışlarından biri de şu oldu. Sen ilk 11'in evet çok iyi. Bu seni motive ediyor. Ama senin ilk 11'ini yanında ikinci bir ilk 11'in ya da yedek oyuncuların yok senin. Yani bunu yapamadı. Yani oraya da götürdüğün kadroda sen stoperlerinden iki tanesini çıkartıp ileri hatta adam alırsan kadro düzenlemesini yaparken UEFA'ya bildirdiğin listede o zaman bu sorunla karşılaşıyorsun. Alıyorsun İsmail'i stopere koymaya çalışıyorsun. Alttan bir tane genç bir çocuğu koymaya çalışıyorsun. Bu zamana kadar Cengiz Ünder'in hiçbir şey veremediği bir dönemde Cengiz Ünder'i ilk 11'de başlatıyorsun. İrfan'ı kesiyorsun. Bunların hepsi yanlış üstüne yanlış. Levent'in dediği gibi hiç mi sen okumadın yani daha önceki maçları, hiç mi bakmadın? Bu ben kimle oynuyorum? Hangi takıma karşı çıkıyorum? Bu çocukların gücü ne? Bunların kuvveti ne? Hiç mi bakmadın yani? Bu kadar dağınık, bu kadar savruk olmaması lazım. Ya 1'ye, 2'ye, 3-1 bile bitebilir. 6-1 ne ya? 6-1 olmaması gereken bir skor.
Abi bir de Alex en
Yani bakması lazım. Fenerbahçe'nin şu anda bakması lazım. Demesi lazım ki ya Avrupa'da mücadele ediyoruz. Galatasaray da Avrupa'da mücadele ediyor. Adamlar nerede mücadele ediyor? Biz neredeyiz? Ya bunu bir sorgulaması lazım bütün yöneticilerin. Teknik direktörün,
acı olan şeylerden biri de şuydu
Evet.
futbolcuların.
Alex. 3 hat-trick yapan oyuncu Icardi gibi seviniyordu. Gördünüz mü onu?
Selam veriyordu, evet. Evet, evet.
Hani 3 gol attı, 3 kez de aynı hareketi
Ya haklı, adam
Evet.
yaptı çünkü.
nereden vuracağını biliyor yani.
Yani
Evet.
Şunu da eklemek lazım.
çok acı.
Şimdi
Fener açısından çok kötüydü.
şunu da eklemek lazım.
Arkadaşlar toparlamamız lazım.
Bu yani
Son Lugano bir saniye. Toparlamamız lazım. Vakit bir hayli geçti. Güzel konulara değindi yorumcularımız. Ama futbol böyle vakit, dakikalar, saatler yetmiyor. Son bir selamlama konuşmalarıyla bitirelim. Son 2-3 dakikada hemen toparlamamız lazım. Lefter, sen bir son sözlerini söyle. Yarınki maç öncesi arkasından bitiriyoruz.
Yani dediğiniz gibi gerçekten o kadar yoğun gündem vardı. Mesela bu hafta Avrupa Şampiyonası'ndaki gruplarımız belli oldu. Milli takımımızın Portekiz, Çekya ve yine elemelerden gelecek bir takımla olacağız. Aslında bununla ilgili de konuşulacak çok şeyler vardı. Ama artık gelecek programa.
Ama ona zaman çok.
Ben herkese, bütün izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Haziran'a kadar konuşuruz.
Fenerbahçe'ye de yarınki Sivasspor maçında başarılar diliyorum.
Evet. Maçta. Levent, sen son olarak haftayı ve beklentileri çok kısaca bir dakikada özetlersen bitirelim.
Yani o kadar iyi konuşabilen birisi <laughs> değilim ama neticede hakemlerle bu lig gidiyor. Türkiye Futbol Ligi hakemlerle devam edecek. Var denen bir şey var, ona bakılacak. Söylediğim bir şeyi tekrar edeceğim. Kulüpler Birliği Başkanı olarak Fenerbahçe'nin de başında olan Ali Koç'un söylediği bu atamalardaki sıkıntı var meselesi Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapması gereken, çözmesi gereken ve biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu hiçbir mahkemede yargılanamıyor. Bu da önemli bir şey. Onun için bununla devam edilecek liglere. Güzel bir lig olsun, güzel bir mücadele olsun. Avrupa'da mücadele eden her takımı ayırmadan, taraftarlık olmadan hepimizin desteklemesi gerektiğine inanıyorum. Kimisine az seviniriz, kimisine çok seviniriz. Hepinize kimine iyi akşamlar, kimine iyi günler.
Evet, son sözleri Levent Bey'den aldık. Yayınımızı burada bitiriyoruz. Maalesef süre yetmiyor, konu çok. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Futbol dolu günlerde kalın.
İyi günler.